R S I göstergesi hakkındaki doğru bilinen yanlışları beş maddede özetleyelim. R S I göstergesi doğru bilinen yanlışlar bir. R S I değeri otuz altındayken al, yetmiş üstündeyken sat yanlış bir tavırdır. Doğrusu otuz seviyesinin altı aşırı satım bölgesidir. R S I otuz altında demek aşağı yönlü fiyat barları güçlenmiş demektir. Daha sert düşüşler bu bölgede devam edebilir. Buradaki doğru tavır otuzu yukarı kestiğinde al olarak değiştirilebilir. Benzer şekilde yetmiş üstü aşırı alım bölgesidir. Genellikle sert yukarı hareketler yetmiş üstü değerlerde oluşur. R S I bir güç göstergesidir ve yukarı trend bu bölgede son derece güçlü konumdadır. Doğru tavır yetmişi aşağı keserse sat olarak değiştirilebilir. iki. R S I'da pozitif uyumsuzluk varsa al, negatif uyumsuzluk varsa sat yanlış bir yöntem. Doğrusu uyumsuzluklar günlerce hatta aylarca devam edebilir. Uyumsuzluklarda doğru tavır bir kırılım veya formasyon dönüşü gibi R S I yardımıyla alınan onay mekanizmalarından faydalanmaktır. Uyumsuzluklarda trendin tersi yönünde işlem açtığımızı sakın unutmayalım. Mutlaka stop kullanalım. üç. R S I geriye doğru sürekli on dört bar için hesaplanır. Yanlış bir bilgidir. Doğrusu R S I göstergesinin değiştirilebilen parametresi yani periyodu varsayılan olarak on dörttür. Ama yalnızca ilk hesapta grafiğin ilk on dört barını kullanır. İlk hesabın ardından sadece bir önceki değerler dikkate alınarak hesaplanır R S I. dört. R S I göstergesinin değiştirilebilir tek parametresi olan on dört değeri, yani yaygın tabiriyle periyodu veya uzunluğu on dört değeri büyüdükçe hızlanır, yine yanlış bir bilgidir. Doğrusu on dört barlık R S I hesabında grafiğin en başında değilsek önceki değerlerin ağırlığı on üçtür. Yani on üç ile çarpılır. Son değerin ağırlığı ise bir olarak alınır. R S I periyodu küçüldükçe son barın ağırlığı da artar, tepki katlanarak artar, daha da çok hızlanır. Yani hızlanması için periyodun küçültülmesi gerekir. R S I yapısı ve hesaplanışı gereği güç indikatörü olduğundan periyodu çok uzun seçmek son barın değerini çok azaltır, amacından saptırır. beş. R S I yavaş çalışan bir indikatördür, yanlış bir yorum. Doğrusu aksine R S I bir hız ve güç göstergesidir. Öncü bir indikatör olduğu için de fiyattan önce sinyaller verir. Formülündeki yükselen ve düşen ortalama hesabı sayesinde fiyat hareketi ve tepkileri tıpkı bir amfi gibi yükseltir, abartır. Son barların ağırlıklı olarak hangi yönde olduğunu anlatmaya çalışır bize. elli önemli bir ayrım değildir. Fakat teorik olarak elli değeri üzerinde boğalar baskındır, elli değeri altında da ayılar. Doğru teknik analiz bilgileri için lütfen takipte kalın.